Ezberlemeye çalışan Vedat Türker ve ailesi geliyor.
Merhaba.
Hoş geldin.
Bu şekilde geldim.
Evet Vedat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür Allah'a iyiyiz. İdare ediyoruz en azından. Türkiye'nin hali gibiyiz. Şükür ediyoruz.
Ama Türkiye her ne kadar pamuk gibi gözükse de çelik gibidir.
Çıktı.
Çıktı. Hali hiçbir şey olmaz.
Peki. <laughs>
Ben nasılım? Çelik bile benim yanımda pamuk gibi kalır.
Allah aşkına.
Gerçekten.
Helal olsun. Siz zor bir işin altından kalkacaksınız. Çünkü ezber işi zor bir iş. Tiyatrodan ötürü biliyorum. Siz 50 kelimeyi ezberleyip bir de onu tersten.
Nasıl bilmiyorum ama
Sen de yapabiliyor musun babacığım?
Yapıyor.
Yani çocuklar bu son model oyunları bunların bu ama sana denk geldi.
kısmette bize denk gelmek varmış. Öyle denk geldi. Ama Emin daha başarılı benden.
Allah aşkına.
Yer değiştirsek olur mu?
Olur. Emin gel buraya. Git sen. Emin.
Efendim.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi.
İyi mi? Okula mı gidiyorsun sen?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Bir.
Sen bu alnı ne yaptın? Bir yere mi çarptın?
Hı.
Nereye çarptın babacığım?
Kapıya çarptım gelirken.
Gelirken heyecan mı yaptın?
Evet. Yo.
Ne oldu da böyle çarptın?
Babam dikkat etmedi, kafamı vurdu.
Ya baba, bu saç modeline ne deniyor sen biliyor musun?
Ne?
Ne modeli bu?
Dik. Dik.
Dik model. Tamam, ben de öğrenmiş oldum. Oğlum da böyle yapıyor. Ben modelini bilmiyordum. Senden öğrenmiş oldum. Büyüyünce ne olacaksın peki? İlk defa soruyorum bu soruyu ben.
Polis.
Polis olacaksın.
Evet.
Hangi polislerden?
Gizli polis olacak.
Bir gizli polis yapsana nasıl olunuyor?
Akşam insanları hırsızdan korursun. Hırsızlardan.
Hırsızlardan.
Evet.
Peki hırsızı tersten söyle bakayım.
Hırsız.
Koruru tersten söyle.
Rurok.
8-9 harfli bir şey olsun.
Yok canım.
Tabii.
8-9 harf ben bulamam ki söyleyeyim. Bana bak arkadaş. Çanakkale'li misin sen?
Çanakkale'liyim.
Peki Çanakkale'yi tersten söyle bakayım.
Elek kanaç.
Bir daha söyle, ben buradan <laughs> takip edeceğim.
Elek kanaç.
Çok doğru. Peki son bir soru daha soruyorum sana. Kelimenin
Nine Milek.
Bana bir şey sormayın, ben sadece metne çalıştım.
Yani sen 50 kelimeyi biliyorsun.
Ancak o kadar, başka bir şey yok.
Evde yaptın değil mi hepsini?
100 kere çalıştıysam 98'inde beceremedim diyemiyorum, 75'inde becerdim.
Beceremedim.
Midere M. Page.
Bir daha soruyorum. Beceremediğimi tersten okuyabilir misiniz Emin Bey?
Evet.
Buyurun.
Midere bi me. Yok, Cem.
Cem ha. B, C, Cem. Tamam. Peki bir tane daha soracağım sana valla. Oyununuz.
Sunuluyor.
Emin. Programdan.
Matmak. Rol.
Öğretmen.
Nem, Neptal mı? Ö.
Sana helal olsun.
Kaldırım, mırıldak, maydanoz, zodyak, heyecan, recaiye, bilgisayar, resimli.
Dolacak!
Değişik teknik, baban değişik teknikler deniyor.
Evet, Üsküdar, Kadıköy, Kuzguncuk, Beykoz. Şu elimde gördüğünüz toz değil, kağıtlardır. Resikli, Recate, Rötkelfer, Niyesü, Niyesü, Mine, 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 Mine.
Canlı ünlü.
Bugün nasıl oynuyor yine?
Karışık.
Işırak,
Lokanta.
Asmakol, Kasap.
Kazandım.
Peki şimdi baba beceremezse, hepsini yapamazsa biz buna ne ceza <laughs> vereceğiz arkadaş?
Bilmiyorum.
Ne ceza verelim söyle.
Bilmiyorum.
Ya senin bilgisayara da zaten ihtiyacın yok ki Emin abi. Sen zaten bilgisayar gibi adamsın. Değil mi?
Hı?
Ya ben bunu bilgisayar da versem ben tersten okuyamam yani. Dünyanın en zor işlerinden birini yapıyorsunuz siz. Bir şeyleri değiştirmiyorsunuz.
Ben milleti evlendiriyordum.
Evlendirme memuru.
Yok, hayır, çeyizlik eşya satıyordum da.
He.
Millet, kriz milleti vurdu, millet de beni vurdu.
İflas ettik. Dedik mutlaka bir şeyler vardır. Şans Kapıyı Çalınca'nın programı başladığında başvurduk. Vardır bir kısmet dedik, geldik. Çağırdınız, geldik.
Nasıl şimdi kriz yüzünden insanlar evlenmiyor mu? Yoksa evleniyorlar artık çeyiz mi alıyor?
Evlenmiyorlar artık. Şöyle yapıyorlar. Anneler babaları kandırıyorlar.
Evet.
Kapıyı açık bırakıyorlar. Gece kızlar kapıdan çıkıyorlar. Bir hafta sonra barışmaya geliyorlar. Çeyiz zaten arada gidiyor.
Ama yazık artık yapmayın. Bakın bazı adamlar iflas ediyor kızlar. Peki başka bir iş yapmayı denesen?
Olacak.
Olacak mı?
Tabii.
İnşallah.
İnşallah Allah izin verirse. Biz bir şey yapacak. Emin gel bakayım buraya. Şans kapıyı çalınca.
Bize oyun hazırladılar herhalde. Hadi.
Yok oyun değil de.
Ne?
Şans kapıyı çalınca. Şans kapıyı çalınca. Şans kapıyı çalınca.
Teşekkür ederiz ya. Sen artık gel. Gel artık babayı hazırlayalım. Heyecanını biraz yenmiştir artık değil mi Emin?
Vaktimiz varsa oturabiliriz yani, sorun değil.
Bizde oturma grubu koymuyorlar buraya.
Fark etmez, şöyle çömelebilir.
Peki çömel. Sen otur bak. Çanakkale'nin neresinden geliyorsun sen arkadaşım?
Merkeze bağlı Akçapınar Köyü.
Akçapınar hangi tarafa düşüyor?
Truva sapağını geçtikten sonra 3 kilometre ileride solda tarım işletmelerinin karşısındaki köy.
Tarım işletmelerinin
Tarım işletmelerini sırtına veriyorsunuz.
evet önce
Taştepe'ye gelmeden evvel. Karşıya baktığınızda sağdaki değil de onun yanındaki soldaki köy.
ha sizin oralarda çok keçi oluyor.
Niye bana bakarak söylüyorsun?
<laughs> Tamam artık Vedat'ın sohbete ihtiyacı yok. Bence heyecanını yenmiş durumda. Hazırsan,
Şu anda hazırım.
hazır mısın? Sizi Nil Hanım'a emanet ediyorum.
Vedat Bey, size kuralları hatırlatıyorum. Size verdiğimiz 50 kelimenin tersten okunuşlarını doğru bir şekilde söylemeye çalışacaksınız. 50 kelimenin normal okunuşlarını karışık olarak söyleyeceğiz. Ve siz de bu kelimelerin tersten okunuşlarını söyleyeceksiniz. Düz okunuşları söylenen kelimelerin terslerini 3 saniye içinde söylemek zorundasınız. 3 saniyeden fazla duraklayamazsınız. Kelime, harf, takı veya telaffuz hatası yaparsanız kaybedersiniz. Kelime, harf ya da takı tekrar yaparsanız kaybedersiniz. Belirttiğim kurallar çerçevesinde 50 kelimenin de tersten okunuşlarını doğru bir şekilde söylerseniz kazanacaksınız. Hazırsanız sizi yerinize alalım.
Hazırım.
Buyurun.